Kurucabük'ten çıktık yola. yirmi iki millik bir mesafe kat edeceğiz. Hisarönü Körfezi'nin içine giriyoruz. Kuzeyden seyrimizi tamamlayacağız ve Orhaniye'ye varacağız. Hisarönü Körfezi ülkemizin en güzel körfezlerinden birisi. Her alanda koy var, korunaklı koylar var. Hem kuzey yakasında hem güney yakasında. Her iki yakada da yüksek dağlarla çevrili. Zaman zaman sık ormanlar yapıyor, zaman zaman çıplak tepeler. Kuzeyden bilhassa Gökova'dan rüzgarları da bildiriyor. Ki o rüzgarlar yazın bize serin havayı oluşturuyor. Korunaklı koylar var, sivri burunlar var rotamızın üzerinde. Bu burunların uzantıları biraz tehlikeli. Önemli bir nokta daha var. İleride Dişlice Adası var. Dişlice Adası'nın önünde de Kardinal Şamandırası'yla belirtilmiş bir sığlık var. Ona çok dikkat etmek gerekiyor. Çok canlar yaktı. Kuzeydeki koylar e, gerçekten Gökova'nın serinliğini alıyor. Güneydekiler de daha sakin koylar. Şimdi biz kuzeyi takip ediyoruz. yirmi iki millik bir yolumuz var. Orhaniye'ye, dünya cenneti Orhaniye'ye gidiyoruz. Kolayına seyir yapıyoruz. Ee, kolayına. Rüzgar artık arkadan geliyor. Sadece Cenova'yı açtık. Ana yelkeni açarsak birbirine çapariz olacak. Rüzgarı da kapatacak. Ee, dört dört buçuk e, knotla e, seyrimize devam ediyoruz. Şimdi iskele tarafımızda çok güzel bir koy var. Küçük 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 koylardan oluşan Gönlücek koyları. Şu anda iskele tarafımızda Bencik. Bencik'i boğduruyoruz.
Bencik'ten sonra Sucağız koyları. Hisarönü Körfezi kuzey yakasındaki seyrimiz devam ediyor. Doğuya doğru son iki koya geliyoruz. Çamurlukoy ve İnbükü. Bu koylar iyi demir tutan, Gökova'nın rüzgarlarını içine alan çok güzel koylar. Hisarönü Körfezi kuzey yakası koylarını görüntüledik, seyrimizi tamamladık. Şimdi Orhaniye Martı Marina'ya giriyoruz. İkmal yapmak, hazırlıklarımızı yapıp başka yerleri, başka mevkilerin görüntülerini alıp size aktarmak için. Bizi Coast Guide nokta T R sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Haftaya muhteşem koyumuz Orhaniye'deyiz.